Nasılsınız?
Demokrat Parti kontenjanından Cumhuriyet Halk Partisi İzmir 2. Bölge Milletvekili adayı olan Salih Uzun, Ödemiş'te Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanlığı'nda partililerle bir araya geldi. Toplantıya Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Mutahhar Ateş, Demokrat Parti Kiraz İlçe Başkanı Soner Almaz, Demokrat Parti Beydağ İlçe Başkanı Gülten Koç, Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkan Yardımcısı Başar Uçar, İlçe Sekreteri Tayfun Kökten, Eski Ödemiş Belediye Başkanı Bekir Keskin ve partililer katıldı. Seçildiğinde Küçük Menderes Havzası'na sadece seçim döneminde gelip giden bir vekil değil, her daim milletin vekili olacağını söyleyen Milletvekili adayı Salih Uzun şunları kaydetti.
Ancak görerek yaşayacağız hep beraber. İnşallah öyle bir dönemi yaşarız ki hep beraber, hep birlikte bütün sorunları karşılıklı konuşarak, daha fazla istişare ederek, daha fazla gelip giderek, daha çok birbirimizle temas ederek bunları yapacağız. Göreceksiniz farklı bir siyasetçi profili olarak karşınızda olacağım. Farklı bir milletvekilliği tarzıyla karşınızda olacağım. İnşallah hem Ödemiş'e, hem tümüyle İzmir'e, hem de tümüyle Türk siyasetine inşallah farklı bir bakış açısıyla katkı sağlayacağız. Bunu hep beraber göreceğiz. Bugünden bunu çok iddialı bir şekilde söylemenin pek anlamı olmayabilir. Seçim öncesi hep bu konuşmalar yapılır. İnşallah seçim sonrası. Zaten biraz önce değerli başkanımın söylediği bir şey var. Demokrasi dediğimiz şey sadece kurumlar ve kurallardan ibaret değil. Yani geldik bugün oyumuzu kullandık. 5 sene sonra bir daha oy kullanacağız. İşte demokrasi de böyle bir şey. Oradan da seçilenler de oradan yetkiyi aldı. 5 sene sonra bir daha gelir mantığıyla genel olarak Türk siyasetinde böyle bir alışkanlık var. Ama demokratik kültür diye başka bir şey var. Yani demokrasinin dışında demokratik kültür diye bir şey var.